Ne demek Doruk'a söz verdim ya? Ekersin olur biter. Çay partisine benden başka kimseyle gidemezsin Müjgan.
Şimdiye kadar aklın neredeydi? Doruk bir hafta öncesinden konuştu benimle. Davet etti. Ben de kabul ettim.
Abi laflara bak ya. Dil pabuç gibi. Kalma altında abi yürü.
Sen karışma.
Kuzenim buralarda mı? Hani o Azman. Kaan mıdır nedir?
Yok, Almanya'ya gitti.
İyi. Dinle o zaman yenge. Bizim kitapta yazmaz öyle davet mavet işleri. Abimle gideceksin o partiye o kadar.
Zorla mı yani?
Estağfurullah. Sana zorlama yapamam Müjgan.
Ama Doruk'un anasını ağlatırız o olur yani. Gelsen evet de.
Ne haber Müjgan?
İyidir Doruk, senden?
İyiyim ben de. Birlikte yürüyelim mi?
Olur, hadi gidelim.
İyi günler arkadaşlar.
Arkadaşın mıyım lan ben seni hıyar?
Dur lan sakin ol.
Sakin falan olamam. Çok fena kuruldum ben bu herife.
Ne yapacağız peki?
Hele bir akşamüstü olsun okul çıkışı göstereceğim ben ona. Hadi yürü.